Türkiye'nin en önemli kış turizm merkezlerinden biri olan Uludağ'da 5 arkadaş otelden dışarıya çıkacakları esnada çöp konteynerinden yemek arayan ayı tarafından kovalandılar. Bu anlar otelin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
<laughs> Afiyet olsun efendim. Çoluk çocuk yemek yiyorlar burada arkadaşlar. Evet.
Biz arkadaşlarla her zamanki kullandığımız güzergahı kullanıyorduk. Çöp konteynerlerinin orada da birden ayıyı gördük. Ondan sonra bir anlık panikle kaçışmaya falan başladık. Ondan sonra işte düştük falan. Hemen toparlandık. Allah'tan ayı bize saldırmadı. Yaralama falan olmadı yani. O konudan şanslıyız. Ayı sonra yukarıya doğru kaçtı. Büyük ihtimalle açtı. Aç olduğu için çöp kutularına saldırıyor genelde ayılar. Biz de şaşkınız. Hava zaten sisli puslu, tipi yağıyordu. O havada çıkacağını hiç tahmin bile etmemiştik.
Senin olur ama senin burada olur. Senin burada.
Orada kaçarken düşüyorum. Sonra toparlanıp tekrar devam ediyorum. Diğer tarafa gidiyorum.
Mercan abinin keşfetmesi sonucu ayının yanına geldim. Lan döktün hep lan, döktün lan. Aldı gidiyor havaleyi. Bir tanesi.